Dursuncum geldi araba. Bayağı kaldı. Ya hadi biz. İlişki nasıl gidelim onu Ya git. Ya salak salak kim o? Nerede o? Ne salak salak soruyor. Ne kadar salak salak soruyor. Ne salak salak sınırlar ya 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 gelmora çık. Bak bak. Oğlum bak. Normali. Bunun nedir biliyor musun? Ozan bir iyi akşamlar. İçilir. Akşam kaç yaşındasın yani... sen? Kaç Hayır, yaşındasın sen? Bir, dakika. bir dakika, kaç. Bir sonra, kaç? Sonra, o zaman sonra, sonra, sen? Sonra, Hayır, sonra, kaç, sonra, yaşındasın sonra, kaç yaşındasın sen? Kaç yaşındasın? Bana yaşını söyle. Şunu bak. Ay, yaşını söyle bana. Kaç yaşındasın sen? Küfür söçemedi ki. Hayır, kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın? Şöyle sen, bir şey olmaz. Söyle, şey kaç yaşındasın? 10 yaşındasın. Tamam. Dalyeler. Böyle mi sorulur bu? İlişkiniz nasıl gidiyor? Ben sana soruyor muyum, ki kimi sikiyorsun diye? Soruyor tamam, tamam. muyum? Hadi. Hani cık. ne kadar aptal, aptal konuşuyorsunuz Hadi gel, hadi gel. O zaman ben, hadi. şunu hadi. söyleyelim Zekat. Tamam. Eskileydi bilmem ne falan. Bir dakika böyle bir şey yok. Bir dakika, dur daha. Allah Allah. Oğlum, oğlum bak. Niye sarhoş muhammed? Sarhoş değilsin ya. Bir dakika. Ozan. Ya sır abi? Gel gel gel. Ne kadar alttan sorular bunlar ya. Gel gel. Hadi listeyi nasıl Amcık ağzı sen kimsin lan? 16 yaşında bir tane adam. Sen kimsin ya? Sen kimsin abi? Sen kimsin? Gel. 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 ya? Gel. Gel.